Herkese selam. Bugün şöyle odanın içinden Çiko ile birlikte çekim yapalım dedik. Arkadaşlar size bugün neler göstereceğim. Evi iyice üretimhaneye çevirdik. Şurada görüyorsunuz bir yandan çıkım devam ediyor. Bunlar benim değil. Bakın arkada yeni çıkmış bir tane civciv var. Bunlar benim değil arkadaşlar. Bir komşumuz rica etmişti birkaç yumurta onun için. E, kuluçka makinesine koymuştuk şöyle. Çıkanları var. Bir iki tane de boşu varmış. Şöyle göstereyim. Bunlar yaklaşık bir hafta önce aldığım bıldırcın civcivleri. Bıldırcınlarımız. Bunların hepsi jumbo boy. Amerikan jumbo diyenler var. Ee, çoğu yani tam böyle siyah çalı bıldırcını gibi olmuyor da bazısı gri oluyor. Tabii içinde illaki e, koyu renkli olanlar da var. Bıldırcınlarımız canavar gibi. Bunlar bu sezonun son çıkımları olacak muhtemelen. Şöyle size göstereyim dedim. İsteyen olursa bunları sahiplendiririz de. Tabii Ankara içi olması lazım. Buradaki civcivlerimizin türünü tam bilmiyorum. Dediğim gibi yumurtalar dışarıdan geldi. Çiko, gel buraya. Sen onlarla uğraşma. Gel buraya. Çiko konuşuyor. Ee, birkaç kelime neti var. Daha üç aylık. Ee, cici kuş, Çiko, babacık gibi şeyler söylüyor. Ama şu an benim diğer kuşlardan dolayı biraz konuşmayı bozacak gibi hissediyorum. Çünkü onlara ilgisi arttı. Onu şöyle ayrı bir kümeste tutuyoruz. Kafeste. Sizinle paylaşmak istediğim başka. Burada kendi aldığım muhabbet yavrularım var. Çiko'nun kardeşi de burada. Ee, altta da yeni gelen Japoneslerimiz var. Şöyle göstermeye çalışayım. Japonesleri de kafesimize kattık. Bunlar da yavru. Umarım sağlıkla büyütebiliriz. Tek şu mavi dişimiz yetişkin burada. Ee, mavi dişimizi de biraz yağlanmış. Ee, bunu yağından kurtarmak için salmaya attık ama büyük salmaya bakalım ne olacak.
Tabi Chico. Chico şu an kameranın üstüne kondu. Kuyruğunu görüyorsunuz. Bakalım ne yapacağız Chico'yla da. Arkadaşlar o da biraz dağınık, kusura bakmayın. Şuraya gelelim. Burada bir tane güzel renkli bir erkeğimiz var. Maşallah esirgemeyin arkadaşlar. Burada dişisi yavru da yumurta da. Burada tek bir erkek Hint bülbülümüz var. Chico şimdi onun yanına gitti, onunla ilgileniyor. Burada yine bir takım Hint bülbülümüz var. Burada gene bir tane white, bir tane zebra Hint bülbülümüz var. Burada erkek bir muhabbetimiz var. Bunu kızması için ayırdık. Burada da gene bir takım Hint bülbülümüz var. Hint bülbüllerimizin çift olanlarının hemen hemen hepsinde yumurta var arkadaşlar. Bunlar güzel ürüyorlar. Chico da bakın orada kuşumuzu rahatsız ediyor. Gel Chico. Size asıl göstermek istediğim şeylerden bir tanesi de şu arkadaşlar. Bakın şu aşağıdaki yeşil yavrumuzu babası daha etken kanadının ucunu kopartmıştı. Şu an bizden taraftaki kanadının ucu yok. Yani bakın uzun tarafı yok. Ee, görebiliyor musunuz bilmiyorum. Yem yemesinde, tüneklere atlayıp zıplamasında hiçbir problem yok. Sizce eşleşmesinde problem olur mu? Yoksa sahiplendirelim mi? Ben bunları damızlık olarak kullanacağım hemen hemen hepsini. Eşleştirelim mi? Eşleştirmeyelim mi? Bakın Chico konuşmaya çalışıyor bir yandan. Hey maşallah. Çiçi kuş. Hadi sen de söyle oğlum. Çiçi kuş. Çiçi kuş. Çiçi kuş. Konuşacak ama diğerleri daha çok ilgisini çekmeye başladı son zamanlarda. Şu Chico'nun birebir kardeşi. Ee, o da orada. O da birazcık böyle demek ki ergen oluyorlar artık. Onlar da kızmaya başlamış. <coughs> Pardon. Japoneslerimize ne diyorsunuz? Çift kanat, tepeli, yavru, biri dişi bir erkek diyorlar ama ben tam emin olamadım. Bakacağız. Gene Chico geldi bizim kameramızın üstüne. Çiçi Yapma yavrum. Yapma oğlum. <laughs> Elimle uğraşıyor ve konuşmaya çalışıyor. Ama sesini duyamadınız hala. Böyle. Evin içindeki durum bu. Şu muhabbetlerle ilgili ben çok fazla bilgiye sahip değilim arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz şöyle şuradan hemen gösterelim. Bizim kümeslerimiz buradaydı. İşte güvercinlerimiz, bıldırcınlarımız falan filan. Muhabbet işinde yeniyim. Yani siz de fikirlerinizi verirseniz işte ne yapalım? Mesela bu yavru salması Japoneslere ayırsam mı? Yoksa yavru, yavru salmasında biraz daha yetişkin olsalar mı? Ee, o zamana kadar beklesek mi? Bu konuşan Çiko diğer kuşlardan etkilenip konuşmaz mı? Ee, ya çok açık söylüyorum, ben çok konuşturma taraftarı olan biri değilim. Ee, ama kendi kendine <laughs> konuşmaya başladı. Ben normalde kuşlarıma isim de koymam ama konuşmaya başlayınca buna Çiko dedik. Ee, bilmiyorum doğru bir isim mi? Çiko da demeye başladı zaten o da. Bakalım. Ee, diğer kuşlardan tamamen ayırsak mı? Ne yapsak bilemedim. Fikirlerinizi bekliyorum yorumlara. Bir de şu kanadı olmayan muhabbetimizle ilgili. Kanadı derken kanat üç boğum ya arkadaşlar. Bunda tek boğumlu kısmı kaldı. Yani bu şekliyle büyüdü. Hiçbir sıkıntısı yok. Ama e, yem yemede dediğim gibi tüneye çıkmada falan sıkıntı yaşamıyor. Zaten suyu şöyle yüksekte, yani su içemez ölürdü tüneye çıkamasa. Ama yavru alabilir miyiz sizce? Yoksa sahiplendirelim mi? Hani bu şekliyle isteyen birine. Bizim Çiko da kızgın şekilde devam ediyor. Gel. Çiko gel. Gel. Çiko gel. Çiko bardaktan çay içiyor benimle birlikte. Çiko'da her numara var. Ee, size bugünlük göstereceklerim <laughs> evi böyle üretimhaneye çevirmiş olmamız. Ee, yani çok kolay değil arkadaşlar. Bayağı toz toprak oluyor. Bayağı yani evde sorun yaşıyoruz. Ama işte bir yol bulacağız. Daha düzenli, daha düzgün olsunlar için, olmaları için. Bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, videolarıma beğendiyseniz beğendim, beğenmediyseniz beğenmedim butonuna basmanızı istiyorum. Yorumlarınız benim için çok değerli. Tamamını okuyorum. Bütün kalplediğim yorumları okumuşum demektir. Sağlıkla kalın. Kendinize çok iyi bakın.